Bomba.
Bence iyi. Üçlerse işimize yarar. İkilerse de fark etmez.
It's a hop, skip, and a jump.
Immo Ward'ını attı mı? Atmadı daha.
Ben o zaman madalyon build'i yapıyorum.
Yap abi.
Forging.
Bu Immo ne yapıyor abi burada?
Bak, yoklar sağda solda.
Adam solo olduğu için göstermiyorlar.
Buckle down.
Aha burada.
Ay oku yedim. Oku yiyen boku yer mi?
AFK mı lan bu
Onu alayım.
Eyvallah abi.
acaba? Muhammed baksana şuna.
Tamam, yeter yeter. Hayır. Rest in peace abi.
This is fun.
Öldüm.
Muhammed.
Uh-uh.
Abi bir şey yapamıyorum, sen kes onu tek başına.
Zaten. <laughs> Yok sen gel de kal diye söyledim ben sana.
Farm alıyorum.
Oh, I love the sound of money.
Bir şey yap diye değil.
Ölmedik. Bugün de ölmedik.
Attack.
Hani silah al parası sana kalsın amacı diye söylemiştim onu.
Neyse XP kaçıyor.
Yavaşım 290 kaç.
Tamam işte.
On the wild track.
Tam dinlensem dinlerdim ya.
Şey
Get 'em.
TP atıyordu, attırmadım abi, buraya bak.
Vurdum vurdum vurdum.
Kule.
Ama DP var.
Attack.
Çok güzel.
Çabuk item alırken kes şunu.
Ha?
Biri geldi bu arada Muhammed buraya, haberin olsun. Kim göremedim.
Neyse.
Hoofing it.
Tamam tamam.
Nice abi. TP atıyordu bir de TP buraya yürüyerek gelecek.
Ha bu buraya mı atıyordu o TP? TP geliyordu buraya.
Aynen aynen.
Tamam.
İlk skill at.
Tamamdır.
Better and better.
Demin bir TP geliyordu çünkü buraya.
Lane'i alayım arkadan.
Bilmem, olur olur. Geri çekelim, kill alırız. Fight döndüremeyiz.
Tamam.
I'll trample you.
Buraya bir tek atıp pull atayım.
Tamam orada geliyor ya.
Ama lane önde tut. Lane önde tut. Lane önde tut.
Golden.
Muhammed tek değil.
Kaçırdın grebi. Lane bayağı geldi.
Yeah. With skipping grace.
Üzdü.
Hayır, ona niye girdin?
Beni boş ver şimdi.
Neyse, çok klepleri var. Biraz biraz sonra şey yapalım.
It's a hop, skip, and a
Tamam tamam tamam.
Ben bir heal'lanayım.
jump. Gambling on.
Kim geldi oraya Muhammed? İkinci.
Level alırız.
Mirana mı?
Hı hı.
Roketle bozmasın da potumu.
Yeah. After 'em.
Ay, peki.
Çok krepleri var ya. 3 tane mesh, 4 tane mesh'leri var.
Buradayım.
3 tane.
4 tane mesh oldu.
Sproink.
Hı. Şimdi ittiririz. Level de alırız. O bak 4'te kaldı. Biz burada 5 oluruz.
Sproink.
Ben olurum ya.
Don't run off.
Abi çıldıracağım ya. Hani hakikaten çıldıracağım ya. Öldüremiyorum adamı çünkü bir türlü.
Your middle tower is under attack.
Salak salak hareketler.
Birazdan gidelim.
Prancing on.
Oğlum 6 tango aldım, hiçbir şey kullanamayacağım.
Beyzi attım ben.
Nimbly I go.
Hüseyin sen birazdan 9 saat yiyeceksin ya. Söyleyeyim de.
Let's race.
Oğlum bu Immo garip bir arkadaş ya.
Your bottom tower is under attack.
Sentry var bu arada bot walk atarsa.
Oh!
Hoofing it. Where are you going? Here I come.
Ben buraya bir stack daha atacağım.
I'm learning the old.
Şu Impetus
İyileştim.
Better luck next time.
şeyine girdi direkt.
I'm getting better at this.
İyi Muhammed, sen güzel level'ını alıyorsun ha.
Yes.
Şuna bak.
Yes. Skip ahead.
Bir an eksik olunca söyleyin de.
Fleet feet.
Şimdilik burada.
Geliyorum abi, işte keselim şunları.
Mm-hmm.
Kesiyorduk da yine keseceğiz ya. Benim ultim de var.
Where are you going? Yeah.
Easy.
Gireceğim gireceğim.
Gir abi.
Okay.
İkinci skillim yok ama.
Dönüyor benim de birinci skill.
Yaz.
Uh-huh.
Döndü. Güzel.
Nice.
Enchanting.
Bence farm alma.
I spring.
Muhammed sen şunu alabilir misin? Ben adamlarınkini alayım.
Let's race.
Alayım.
Adamların şeye çöktüm ben jungle'a.
It's a hop, skip, and a jump.
Ürün.
Abi XP'mi engelliyor.
Uh-huh.
Abi ürünleri
Engellemiyorum ya.
Alamıyorum.
Krepleri çektim sadece. Al sen orayı.
Rune mun almacı yok mu ya?
Var var.
Koş Nago, bağla onu.
Sproink.
Bağlandı. Sentry'm yok ama şuraya attım tepeye. Şu an Ghost Walk yaparsa bastım yok.
Niye bu kadar hızlı bu ya?
Vex de açmamış lan. Koas da koşuyor bir de.
Mirana burada TB X. Aha okey.
Yeah, get run off.
Yok. Sentry'm yok dedim ya.
Geliyorum dur.
Aa.
Tamam, sadece marşlarla kesiyor adam ya. Hani hiçbir şey de yapmadı ya.
Skip ahead.
Ben yardıma gidiyorum. Millet bana gelmiyor abi.
Vay arkadaş ya.
Alsın kuleyi de, umurumda değil.
Foraging.
TB herhalde jungle girmiş abi.
Bir altı gireriz buna.
Ultim var mı senin? Yok.
Benim yok.
Better all the time. Nimbly I go.
Bir de nasıl?
Tamam.
Yeah.
Şimdi var ulti.
Gambling on.
Tamam geleni bir daha keseriz abi.
Ne oluyor abi?
You're mine.
Orman kasıyorum ben ya.
This is fun. I spring.
Şuradan TB'yi bulup kessek ya. Şurayı lane ittirdikten sonra.
Tinker'ın dagger'ı falan var mıydı Deniz?
Yes.
Yok abi ama mid kuleyi aldı. Biraz da boş free kastı işte.
Gel gel alttan gidelim gel.
Wait up.
Duvarlar yok ben ona bakalım. Aha Tinker geldi.
Hı hı.
Kolay kill abi.
Atma lan.
Hoofing it.
Çıkabileceğim mi oradan?
Get 'em.
16 stick'im var. Çıkarım herhalde.
Tamam.
Charmed, I'm sure.
Hepsi buraya geliyor.
Ah.
With skipping grace.
Sanırım öldük.
5 kişi abi bence iyi. Tinker öldürdük yani.
Enchanting.
Bence gayet güzel.
Aha, yanlışlıkla vurdu.
Tinker keseriz ya.
Okay.
Ne yapıyorsun abi? Bozacak adam. Ha, bozmadı. Sen harbi mi almışsın ya?
My dapples darted.
Hayır.
Şu bana site vermese ya bilmiyorum.
Yeah. Well,
Aman, hayvan gibi armoru var, ölmüyor ya.
Abi sen.
Not gone forever, can we? Here I come.
Bir Dark Willow ölüşü var burada.
I guess you're
Çok güzel.
Sen kes bir adamı,
moving.
Ben dedim ki ikinci skill'i
ne yapayım?
Heal us.
vardır.
Yok yok.
Teşekkür ederim abi, ben kestim.
Cooldown'du. Deniz kessin diye attım onu.
Buckle down. High-tailing it. New tracks to follow. Oh, I was one of them.
İyi la, altı kalıcı güzel.
Horns out.
Kim biz alayım. Jungle jungle gezelim biz ya.
Charmed, I'm sure.
Kimle gezelim?
Geliyorum
Ah be, sonunda nece itemi ya.
Senle Mert, senle gezelim gel.
Geliyorum arkadan, bekle.
Prancing on.
Bana zaten stick lazım. Altın oldu. ATB aşağıda. Burada bir şey
Şey, sandra yok, sandra yok.
Attım var.
Altın burada.
Attım var.
Yok da bende de enchant yok işte.
It's a hop, skip, and a jump.
Ah. Öldürün onu. Nice. Tek olmadı ama.
Enchanting.
Sen ward gördüğün yerde söyle de, göründüğün yerde.
Tamam kanka, şuraya bakayım.
Okay.
Buralarda yok.
Tamam. Bir de şuralara gel.
Where is the terror?
Gel, burada sentry var. Tamam.
Ama birilerinin de kule ittirmesi lazım. Kim ittirecek?
Tam dakika 8 hiçbir şey lazım değil.
Abi sen kovalayacak, sen kule ittir.
With skipping grace.
Bir kovalarsın.
Prancing on.
Tuttu mu lan?
Ok ok ok. Hah.
Tuttu da.
Hey, I'm a predator. On the wild track.
Şey alalım.
New tracks to follow. Nimbly I go.
Daha geliyor. Ha.
You are that one.
Bu mu abi?
I love it. I spring.
Tinker geldi.
Ulti bas, öleceksin.
Way up.
Don't push the
Kanka adam niye görünmüyor ya?
Aa, açtım ya, açtım. Sentry attım.
Tamam, gözükmüyordu lazer atarken.
Terör Blade. Can değiştirecek abi.
Çok kötü fight oğlum. Kule oradan vuruyor.
Değiştirdiği cana bak.
Millet sağ tarafta ice ball açmış falan filan. Yani 5 kişi dümdüz
Aha.
Aha.
kuleye itsek kimse ölmeyebilir yani aslında.
<laughs> Ya bak bak.
<laughs> Serhat abi Kadir Gecesi'nde mi doğdun?
Kaçışa bak.
<laughs>
Allah billahi sorma.
O nasıl bir kaçıştı öyle ya? Ha, Slark, Hamsi gitti Hamsi. Hamsi GG.
Slark GG.
Bir el ben ölüm.
Sakınca yok.
Foraging.
Yürüyerek toplayan, şeyle toplayan,
Ahead.
Hayır.
kuryeyle.
Ha abi ben bu adamım niye mal gibi ölüp duruyorum ya böyle?
Where are you going?
Oğlum herkesi köpek gibi vuruyorum, adama geliyor böyle ölmüyor ya. Hayvan gibi armor.
Mamicim fitleyeceksin söyleyebilirim kardeşim.
Ana.
Neymiş ya?
For dough.
Üçtür ölüyorum gidip gidip herife.
Jungle item mi düştü?
Bir demeyelim abi, teşekkürler.
Aa buraya geldi.
Gördüm onu da şuraya kaçtı.
Gambling on.
O çıkmıştır şimdi çoktan.
Aa buradaymış ya. Ay canım gidiyor.
Mm-hmm. I'm learning the old ways. Gotcha. Let's race.
Hala burada ya, yuh.
Hala mı burada lan?
Attack. You're mine. Yes. Come on.
E vurdun ne yani? Şimdi
Sproink.
Oo, kurye aldı.
Aha burada. Aa Allah kahretsin. Ya of.
Çık çık ölürsün ölürsün.
Ya var ya çok temiz alacaktım onu oradan ya.
Burayı görüyorlar.
Golden.
Nasıl görüyorlar burayı?
Nereye?
Şurayı görüyorlar.
Uh-huh.
Aynen burayı görüyorlar. Ha şurayı görüyorlar dedim. Burayı görmüyorlar. Burada bir yer.
ne diyorsun lan?
Abi benim şeyi aldı.
Sproink.
Bak.
Evet, burada.
How enchanting. Uh-huh.
Kanka geliyorum, ölme. Ölmüyor. Hadi. Helal.
Nimbly I go.
Aha öleceğim.
With skipping grace.
Mantıklı mı var ya?
Hayır olmuyor orada.
Skip ahead. Charm potion.
Ya ama yeter yeter yeter. Ya of abi 2 saat uğraştırdı beni ya.
It's a hop, skip, and a jump.
TP mi attı?
Ölmüyor lan bununki.
Sproink.
Yes.
400 canına kill almak da güzel.
Darkness darken. I spring.
Ha, öldü. Şu altta yine şeyimiz var.
Pray tell. Buckle down.
Your bottom tower is under attack.
Burada Tinker, Mirana, Terör oldu.
Better all the time.
Sen de
Abi
Your bottom
orada.
Centaurum gitti.
tower is under attack. Radiant structures are fortified.
This is fun.
Var.
Enchanting. How enchanting.
Hayda.
Your bottom tower has fallen.
Foraging.
Yani ben kule ittireceğim ya. Böyle çok kapanıklar ya.
Ya bir şey yapmak lazım çünkü terör var karşılığında.
Ben kule ittireceğim kanka. Çok kapanık.
I'll trample you.
Ama şurayı bir tur ittirsin aşağıda.
Prancing on.
Biz Zane'de 5 dakika içinde 4 kill aldık.
It's neither fair nor where are you going?
Sonra 2 kill almış.
High-tailing it.
Ben Terrorblade Illüzyon'u kasayım abi.
Your top tower is under attack.
Bayağı iyi kasılıyor ha.
Hey,
TB bir de 7'ye 1 oynuyor ya.
yeah.
Your top tower is under attack.
Üçü bende. Aha Tinker. Aha Imo.
Ve süresi gitti.
Your top tower is under attack.
On the wild track.
Şurada şurada.
Let's race.
Hüseyin'in yaşı mı?
Abi.
There they are.
O 100 puan.
Ay.
Hiç.
Çağırın la beni de çağırın. Takılıyorduk.
Gambling on.
Adam godlike oldu bak.
Abi yaklaşmasak ben keseceğim onu ya.
After 'em. Wait up.
Ah, patates olduk.
Şuna da vur.
Ne ona da vur.
I'm getting better.
Tek başıma niye ona vurayım gidip. Öleyim sonra.
<laughs> Okay.
Fight fight boşuna yapıyoruz. Ben kulelere vurak diyorum.
Heard of me?
Kulelere vurmuyoruz. Fight yapak diyorum. Fight yap.
Yes. Horns out.
Link alacağım.
Mm-hmm. You're mine.
Your top tower is under attack.
Tinker'ın tipe bak ya.
Radiant structures are fortified.
Get 'em.
Your top tower has been denied.
Here I come.
Neyse abi ben farm yapacağım.
Bir aşağıda bir yukarıda kahpe karı gibi geziyor.
I'll trample you. Yeah.
Ya yine burada burada burada. Neredesin?
Arkada bir yerde de.
TP atıyordun ya, o yüzden dedim.
Geldim ben de.
You're mine.
Oğlum adam niye TP atmıyor lan?
I spring.
Öldü o. Salak.
Geri zekalı öldürecek ya.
<laughs> Adam TP atmıyor.
Onun için öldürdüm.
After 'em.
Tinker yokken bir şey yapmak lazım ya.
Mid pushlayalım.
Hadi. Üst kule ya da alt mid farkmaz.
Yes.
Mid mi?
Prancing on.
Çok yavaş vuruyor be.
It's a hop, skip, and a jump.
Şimdi gelin.
Geldik abi.
Geliyorum geliyorum. Orası yok.
Skip ahead.
Atak range falan çıktı mı lan? Çıkmamış.
Charmed, I'm sure. Yeah.
Gelmeyin abi, ölüyüm bitti, tamam mı?
Geldim de.
Teşekkürler ya. Siz kaybetmeyi hak et.
Kanka. Hakikaten gelin artık.
My sprites are with us.
Terrorblade başımda abi, ona göre.
Yeah.
Öldüm, ölüyorum. Niye abi hiçbir şeyimiz yok? Ravage falan atılmadı. Abi ben öldükten sonra hiçbir anlamı yok ki. Ben keserdim Terrorblade'i. Siz nasıl kessiniz ki acaba?
Ulti attırmayın ya, ben keseceğim.
Tam ultisin sen kendin ultisini basıyorsun işte. O
Vallahi beni korusanız ben keserdim de hiç umurunuzda olmadı ya.
kesemeyeceğim, bırak çık. Bırak çık.
Kusura bakmayın da kaybetmeyi hak ettiniz bu hareketle. Clinkz'i koruyamadık, tamam.
Ay.
BKB'sini kayıtladım ben adamın. BKB'si bitti. Ravage atsaydın o da olurdu ama yok.
Oğlum Tinker burada öleli çok oldu. Niye hala orada duruyorsun?
Kanka orayı da ittirmek lazım ama.
Your middle tower is under attack.
Abi ittirme, mid gel.
Bak buradaydı. Ta buradaydı.
Your middle tower has fallen.
Bilmiyorum abi. Kazanamayız bu taktikle.
Tam sen pushluyorsun o zaman niye iki kişi pushluyorsunuz?
Hepsi Clinkz'e daldı kanka.
Is under attack. Radiant structures are fortified.
Sonra hepsi bana daldı. İşte böyle GG yani.
Hmm.
Oğlum bu nasıl bir Tinker oynama şekli lan?
Your middle tower is under attack.
Ama Tinker bir şey yapmıyor ki. Terrorblade kesiyor hepimizi.
Your middle tower has fallen.
Ki biliyorum Tinker çok garip.
Your middle barracks has fallen. Your middle barracks are under attack.
Kolaydı aslında biliyor musun fight? Ravage'ı basıp kesecektik yani.
I'm not tamed that easily.
Middle barracks has fallen.
Oh, don't run off.
Ay.
GG abi.
Manası yok ya. Manası yok onun. TP ataması 50 manası vardı.
Yeah.
Skipping grace.
Burada yakala.
Dearly departed. Nature attend us.
Ben dagger atıp duruyor şuraya ya.
Gemi var bu arada. Gem var bu arada.
Sproink.
Burada biri var sanki.
Tinker var abi.
Sproink.
Kanka BKB'leri çekip kesmedik mi ya?
Gemi aldım. Kim taşıyacak gemi?
Knuckle down.
Bilmiyorum ben yani.
Sproink.
Lan abi ben kılımı kıpırdatmam, hiç kimseye de girmem bundan sonra.
Ben Dark Willow'la Tide girmezse
Ya abi
En son
girmem abi,
al BKB'ni
vuracağım ben.
aynen öyle.
öyle yapalım abicim ya.
Abi benimle vurmaya gelmiyorsunuz, ne yapayım yani?
Ya geldim arkandaydım da öldün abi ya.
Adamlara gidiyorum, TP geliyorum.
Saniyede öldün, ne yapalım ki?
Bütün oyun tek.
Nimbly I go.
Toplu da değilsiniz. Biriniz orada biriniz burada.
Kanka Slark'ı sal ya. Slark kendi başına oynuyor yani.
Wait up.
Ya Deniz fight yapalım diyorum. Gelmiyorsunuz.
Yapalım diyorsun, gelmiyorsun bir de abi. Clinkz'e ben de middeyim, gelmiyorsun abi.
Hepsini yapıyorsunuz abi.
Uh-huh.
Fight yapalım diyor.
Hepsini yapalım diyorum. Hiçbirini yapmıyorsunuz.
Ya Tinker öyle midden pushlayalım dedik. Ben üstten geldim. Sen alttan gelemedin. Pasifin var, şeyin var. Senin gelmen gerekiyordu yani. Ya ben de üstteydim yani, şey değil ki.
The enemy's middle tower has fallen.
Sanki ben middeydim, midde yapalım dedim.
Ya kanka hayır, ben dedim ki fight yapalım diyorum. Yapmıyorsunuz. Girelim diyorum. Girmiyorsunuz dedim.
This is fun.
Ne avradını ya. Ah BKB'yi de bastırdım.
Thanks for training.
Kanka BKB'si bitene kadar
TKB'si var. Bedlam işlemez ki buna.
Let's race.
bekleyin ya.
Attım bedlamı. Gem var.
O adam zaten silence niye bedlam var?
Dur lan bana yaklaşma, bana yaklaşma.
Bu kadar abi.
Wild track. Get 'em.
The enemy's middle tower has fallen. The enemy's middle barracks.
Şu kodumun oyununu ya.
There they are.
Bitir hakikaten ya.
Ya niye bana vurmuşsun ya?
The enemy's middle tower has fallen. The enemy's middle tower has fallen.
This is fun.
GG.
Radiant victory.